Selam dostlar. Bugün dungeon videolarımızın beşincisiyle karşınızdayım. Bugünkü dungeon'ımız Ara-Kara. üç boss'tan oluşan bir dungeon. İlk iki boss'u nispeten kolay, son boss'u biraz zor. Burada hemen tank gördüğünüz gibi aşağı kadar bütün her şeyi çekiyor. Burada vurmayın, bırakın tankta kalsın agro. Daha sonra tankın üstüne geliyorum. Bu dungeon bence bu expansion'daki, daha doğrusu bu sezondaki en sinir bozucu dungeon. Çünkü çok fazla range add var. Interruptlasanız bile bir tane daha kesiyor arkasından. Bu arkadaşta da bol bol interrupt var. Interrupt atmaya çalışın. Onun dışında önüne birazdan şöyle bir frontal atacak. Böyle örümcek şeyi gibi, ağ gibi. Ve küçük daireler çıkartıyor görüyorsunuz. Onların üstüne basmayın, durmayın önünde. Birinci boss'u ortaya çıkartmak için kestiğimiz iki bir tane mini boss'tan biri. Daha sonra diğer tarafa geçiyoruz. İki tane mini boss değil galiba, üç tane. Yanlış söyledim. Üç tane böyle örümcek var. Yine aynı şekilde bu add'ler birbirlerinin kopyası. Şöyle yeşil bir daire atıyor, patlıyor sanırım. Onun için de durmayın. Bu mini boss örümceğin ikincisi. Bu da aynı şekilde böyle alan vuruyor. Heal'lanabilir, çok sıkıntı değil. Aynı şekilde önüne frontal atıyor. Bunu da öldürdükten sonra üçüncüsüne gideceğiz şimdi. Bakın burada da interrupt attım, bir daha spell atıyor. Yani tank Death Knight olduğu için çekti. O şekilde kurtulduk. Burada üçüncü mini boss var. Burada da aynı olaylar. Geçiyorum. Birbirinin kopyası. Sonra bu arkadaşı da öldürdükten sonra tekrar şu ortaya dönüyoruz. Buraya ilk boss'umuz gelecek birazdan. İlk spell'i böyle herkese alan vuran, damage vuran bir spell. Onu attıktan sonra örümcekler çağırıyor. Bu örümcekler bize fixate oluyor. Zaten canları az. Yoldayken bile kesilebilir. Eğer ölmüyorsalar da tanka yakın durun. Tekrardan böyle yere küçük küçük örümcek ağları fırlatıyor havadan. Burada hareket edeceğiz sürekli bu şekilde. Bunları yemeyeceğiz. Bunlar böyle yerde iz olarak kalıyor. Burada aslında amacımız alanı mümkün olduğunca verimli kullanmak olmalı. Çünkü yüksek K'lerde sıkıntı olabilir. İlk başta köşelerden başlamamız lazım. Onun dışında tekrardan bunu yapıyor. Bakın hiç durmuyorum. Sürekli hareket ediyorum. Yani burada bence en önemli olay bu. Bunu biraz daha eğer özellikle range D P S'seniz dışarılarda yaptırmaya çalışın. Ve sürekli hareket edin. Daha sonra hemen bu köprüden geçiyoruz ikinci boss'a doğru. Burada bayağı bir add çıkacak karşımıza. Köprünün başında hemen bir tane mini boss gibi bir add var. Bu böyle önüne bir frontal atıyor. Bunu dodge'layın. Bunu yemeyin. Bakın gördüğünüz gibi. Bu ikinci boss'un aynısı yaptığı şey. İkinci boss da aynısını yapacak. Ona bir hazırlık.
Daha sonra bir böyle bir slam adını verdi. Bir şey vuruyor. Tekrardan frontal attı. Yani burada sizin dikkat etmeniz gereken şey o frontal. Burada hem sağdan hem soldan gidilebiliyor sanırım. Dungeon'ın en zorlayıcı add grubu burada başlıyor diyebiliriz. Burada hem frontal'a dikkat etmeniz lazım, hem şu spell'i dispellemeniz lazım. Ve onu sürekli yapıyorlar iki tane oldukları için. Üst üste yersek sıkıntı olabilir. Mümkün oldukça dispelleyin. Bu büyük arkadaşın da frontal'ına dikkat edin orada. Burada tekrar aynı add grubundan bir tane daha var. Zehir kesiliyor. Burada bu frontal atıyor. Bu dungeon'da D P S'ler interrupt'lara dikkat etti bayağı. O yüzden çok fazla yemedik. Mesela bunu hemen range'ler interruptladı. Bu Web Bolt'a interrupt harcamasanız da olur. Sıkıntı değil. Ama diğerine, bu zehirli şeye mutlaka interrupt atın. Bakın tekrardan kesiyor voleyi. Gördüğünüz gibi bir tane bile yemeden kestik. Sonra hemen ikinci boss'a giderken buradan böyle gidiyoruz. Bu arkadaşlar mesela şu alarmı basarsa o büyük hallerinden çağırıyor. Bunu yaptırmadan böyle kesmeye çalışın. C C de yiyorlar. C C yediklerinde bozuluyor. Stun yiyorlar mı bilmiyorum ama Death Knight çektiği zaman onu bozuldu. Burada yine boss'un önünde hemen bir tane bundan var. Bunu geçiyorum. Aynısı zaten. Şimdi ikinci boss'a geldik. İkinci boss yine önüne böyle bir frontal atıyor. Bunu dodge'layın. Az önce o küçük boss gibi şeylerin yaptığının aynısı. Daha genişi, daha büyüğü. Ayrıca dungeon etrafında mor şeylerden dolaşıyor. Bunları dodge'layın. Bunların içine girmeyin, damage yemeyin. Sonra boss böyle birine hedef alıp ona charge atıyor. O charge sizi öldürmeyecektir. Ama bu ardından hemen impale atıyor. Gördüğünüz gibi bu sizi öldürebilir. Ona dikkat edin. Ardından bana şimdi bu örümcek debuff'ını atacak. Bu debuff bittiğinde de o mor çemberlerden çıkacak etrafımda. Bakın. Bu mor çemberleri yememeye çalışın. Sonra boss alanı kapatıyor. Bize bu kadar bir çember bırakıyor. İşleri daha da zorlaştırıyor. Tekrardan frontalı var. Kaçıyoruz hemen. Mor çemberleri var. Bunlara dokunmuyoruz. Mor çemberlerin içinde durdukça daha fazla dot hasarı alıyorsunuz. Stackleniyor gördüğünüz gibi. Bu çember sürekli hareket ediyor. Bakın dönüyor. Daha sonra bitirecek. Boss bu çember olayını tekrardan başa başlayacak. Boss'un bütün olayı aslında bu. Bunun tekrarı. Fight ne kadar uzarsa. Bir kişiye charge atıyor. O charge sizi öldürmüyor. Ardından ama impale atıyor. Bu impale'e dikkat edin şu frontala. Mor çemberlere dikkat edin. Değmeyin. Burada normalde add'lere fokuslanmadık. Ee, düşük seviye olduğu için. Ama Mythic Plus haftalarında Bu add'leri de kesmeniz gerekebilir. Buradan devam ediyoruz. Bu örümcek ağı köprüsünden üçüncü boss'a doğru gideceğiz. Bu add'lerin en önemli spell'i bu. Bu Venom Volley dediği. Bunu mutlaka interruptlayın. Bunu kaçırmamaya çalışın. Zaten her on yedi saniyede bir atıyormuş. Daha sonra böyle örümcek ağları atıyor yerlere. Bunları dodge'layın. Ardından aşağı iniyoruz. Bosslardan önceki son add grupları. Böyle Massive Slam dediği bir spell atıyor. Hepimize bir saniye stun attı. Bir damage vurdu. Ona dikkat edin. Cast diyorsanız bir şey öncesinde cast'inizi bozacaktır. Bir de atıyor bakın. Tekrardan bir saniye stun yedik. Ve biraz damage yedik. Damage sıkıntıdır, heal'lanır ama cast atıyorsanız o sırada cast'iniz bozulacaktır. Dikkat edin. Burada add'ler size doğru geliyorsa tanka doğru gelin. Tanka doğru yaklaşın. Aggro tanka geçsin. Burada tekrardan o Overseer'lardan iki tane var. Bakın bu zehirli Venom voleyleri bir daha kesiyorlar. İkisini de interruptladık. Örümcek ağlarını attılar tekrardan. Ve son boss'a geldik. Son boss biraz zor. Dikkat gerektiriyor. İlk mekanik olarak yere örümcek ağları atıyor. Bunları dodge'layın. Daha sonra şöyle. Bakın bu biraz zor. Yönü olan zehirler bırakıyor size. Ben bunu dispelleyeceğim büyük ihtimal birazdan. Evet, dispelledim. Böyle yayılıyor. Arkadaşlarınıza çarptırmamaya çalışın. Healer hepsini dispelleyemez. Bir tanesini dispelleyebildim az önce. Diğerleri süresi bittiğinde dağılacak. Bakın bunları yememeye çalışın. Aynı anda örümcek ağları da geliyor. Şimdi burada bizi çekmeye başladığı anda şu etrafta gördüğümüz mor şeyler var. Görüyor musunuz? Bu mor şeylerin içine girip kendimizi rootlamamız lazım. Burada bana son anda şunu görüyorum. Ama risk atmamak için bubble bastım. Birazdan tekrar görünce daha iyi anlayacaksınız. Sizi çekmeye başladığında bu mor zeminleri gelip kendinizi böyle hapsettirmeniz lazım ki hareket etmeyin. Daha sonra da bu içinde kaldığınız şeyi kesmeniz lazım. Mesela burada bizim mage'i kurtarmamız lazım şu anda. Bu zehirleme mekaniği de aynı anda işliyor. Dikkat edin. Mesela mage hala çıkamadı içinden bu şeyin. Tekrardan zehir atıyor. Bakın burada tekrardan bizi içine çekti. Burada mor yerlere girdim. Mesela root yedim. Artık beni çekemeyeceği için ölmeyeceğim. Ama burada da kendi şeyimi kırmam lazım. Kırmaları lazım. Bana yardım etmeleri lazım. Öleceğim burada. Çünkü beni kurtarmadılar. Burada mutlaka D P S'e, boss'a D P S bırakıp root yemiş arkadaşlarınızı kurtarmanız lazım. Tekrardan bakın çekiyor.
Tekrardan kendimi rootlattım. Sizi çekmeye başlıyorsa boss, gideceksiniz, mor yerlerde duracaksınız. Şu gri şeylerden kaçacaksınız. Bu yeşil zehirler de süresi bittiğinde iki yöne doğru hareket ediyor. Buna dikkat edeceksiniz. Hayatta kalmaya odaklanın. Mor şeylere girmiş arkadaşlarınızı kurtarmaya odaklanın boss'tan ziyade. Şimdi burada ben mesela çok fazla damage aldım. Onu göstereceğim tekrardan. Bu healer'lara bir tavsiyem. Paladin, Druid, Monk'lar galiba zehirleri dispelleyebiliyordu. Burada bakın, dispelleyip hemen hızlıca hareket ediyorum. Yani zehrin animasyonundan daha hızlı hareket ettiğim için bunun damage'ini yiyorum. O yüzden bu arkadaşlar hareket etmeye başladığında siz sabit durun. Yoksa damage'ini yiyorsunuz. Onun dışında boss'un bütün olayı bu. Zor bir boss. Çok fazla dikkat etmeniz gereken şey var. Çok fazla mekanik var. Mekanikler doğru yapıldığı takdirde, biraz dikkat edildiği zaman daha da kolaylaşacaktır elbette. Ama eksik yapıldığı takdirde çok zorlayıcı bir boss bence. Ciddi anlamda sinir bozucu olacaktır. Tekrardan bir özet geçmek gerekirse mesela şurada çok fazla overlap oluyor. Şuradan anlatalım. Burada zehirleri çarptırmadan kimseye bırakıyoruz. Gelen gri alanları dodge'luyoruz. Boss bizi çekmeye başladığında şu mor alanlara giriyoruz. Kendimizi rootluyoruz. Boss'un çekmesi bittikten sonra da kendimizi ve arkadaşlarımızı şu mor sülük gibi şeylerden kurtarıyoruz. Bu iki üç şeye dikkat ettiğiniz takdirde kesilebilir bir boss haline geliyor. Bu dungeon zaten bu kadar. üç tane boss olduğu için belki de sezonun en hızlı dungeonlarından biri olacaktır. Mümkün olduğunca kısa bir şekilde sadece ciddi ve önemli kısımları anlatarak ilerlemeye çalıştım. Diğer videolarımda olduğu gibi. Bu dungeonlık bu kadar diyelim. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşça kalın.